Helva yemek helaldir. Helvanın karşısına geçip tapınmak haramdır. Bugün helva putlarının markası var. Üzerlerinde cezbedici aksesuarlar, düğmeler var. Bugün helva putu sürekli yenileniyor. Her yerde helva putlarının reklamı var. Dün Mekkeli müşrik helva putunu acıkınca yiyordu. Bugün benzeri oluyor. Adam gidip krediyle son model araba alıyor. Sonra borcunu ödeyemeyince fiyatı 100 bin lirayken krediyle 150 bin liraya aldığı arabayı çok sıkıştım, acil para lazım diyerek daha düşük fiyata satıyor. Dün çölün ortasında acıkan müşrik helvadan yaptığı putu yiyordu. Bugün araba yüzünden borçlandık, ev haciz gelecek diyen adam arabasını yiyor. Dün açlıktan put yiyen müşrik vardı. Bugün 5 bin liraya aldığı cep telefonu çok sıkıştım diye 2 bin liraya satan Müslüman var. İkisi de kendileriyle yaptığı puta mecbur kalınca yiyor.